Elon Musk'a Türkiye çağrısı. Ünlü girişimci Elon Musk'tan gelecek ay fırlatılacak olan Turksat 5A isimli uydunun iptal edilmesi istendi. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki çatışmalar bir ayı aşkın bir süredir devam ederken, ünlü girişimci Elon Musk da bu tartışmanın içine çekildi. Amerikan medyasında yer alan haberlere göre iş insanı Elon Musk'ın şirketi SpaceX'teki çalışanlara binlerce Ermeni tepki mesajı attı ve Elon Musk'ın Türkiye ile işbirliğini sonlandırması çağrısı yapıldı. Şirketin gelecek ay Türk uydusu Turksat 5A'yı uzaya fırlatacağını hatırlatan yazışmalarda Musk'tan bu operasyonu iptal etmesinin istendiği aktarıldı. Yaklaşık 3 yıl önce yapılan anlaşma için Elon Musk, Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya gelmişti ve Airbus tarafından üretilen iletişim uydusunun Avrupa, Asya ve Orta Doğu'da kullanılacağı bilgileri aktarılmıştı. Bunun üzerine şirket çok ciddi paraların ödendiği ve çoktan imzaların atıldığı bir anlaşmanın iptal edilmeyeceğini öngördü. Bu mesajların bireyler tarafından gönderildiği söylenirken, e-postaların Google'ın spam filtresini geçip şirkete nasıl düştüğü henüz bilinmiyor.